Avcı ve dolumcu dostlarım, büyük geçmiş olsun diyerek bugün söze başlıyorum. Resimde gördüğünüz olayı yaşayan arkadaşımız 28 gramlık bir fişekte bu durumu yaşamıştır. Daima sizlere sık sık uyardığım patlayıcı ve silah ile deneme, yanılma, test yapılmaz. Bir şeyden emin olmadan önce bir fişeği bir tüfeğe sürmeyin. İçindeki saçma çelik mi, kurşun mu, silah buna müsait mi değil mi, üzerindeki şok orijinal mi ya da maalesef bazen üzülerek okuyorum. Dişleri tutuyor olsa da birbirlerinize şoklar hediye ediyorsunuz. Bunu da bir marifet gibi birbirinize söylüyorsunuz. Sizin gözünüzden kaçan mikro milimetrelik bir boşluk dahi şokun yerine oturmasında bir problem olursa buna benzer bir olay yaşayabilirsiniz. Bunlar bir felakete de sebep olabilir. Bundan hariç piyasada bin bir çeşit ürün var. Bazı fişekler, özellikle ucuz fişekler, tapanın içerisine çelik, ön tarafına kurşun koyarak üzerinde hiçbir ibare yapmadan fişek satıyorlar. Denetleme maalesef bu konuda sıfır. Avcıya ne olmuş kimsenin umurunda değil. Bu sebeple işi bilen arkadaşlarımız cebinde mıknatıs ile fişeğe yapışıyor mu diye fişek satın almaya bu şekilde gidiyorlar. Bu hususlara dikkat ediniz. Bundan hariç olarak kalitesiz silahlar ile çelik saçma kullanmayın. Ağır gramajlı fişekleri yaşlı, yorgun veya üretici verilerini bilmediğiniz silahlar ile kesinlikle kullanmayın. Sıradan silahları mümkün mertebe kullanmamaya çalışın. İnternetin içinde faydası kadar zararı olan yönler var. Sosyal medyada kendine bir isim, efor yaratmak isteyen kişilerin saçma sapan ölçüler ile millete bir de tavsiyelerini defalarca önüne geçmeye çalıştık. Özellikle grup kurucusu, adminleri ve yönetim mensupları bu tür kişilere dikkat etsinler lütfen. Herkese geçmiş olsun diyorum.